Son on yılda Beşiktaş kadrosunda yer almış en başarılı yabancı oyuncu kim? Hadi seçelim. Sosa mı? Golleriyle Beşiktaş'a bayağı bir katkı sağlamış. Mario Gomez mi? Şu anda Beşiktaş'ta olmayıp Beşiktaş taraftarlarında çok sevgiyle bakmadığı Anderson Talisca mı? Vincent Aboubakar mı? Beşiktaş'ın kanattaki değerli ismi Rachid Ghezzal mi? Şampiyonlukta Sergen Yalçın Hoca ile beraber şampiyonluk yaşayan Rachid Ghezzal mı? Say, Cyle Larin mi? Demba Ba mı? Beşiktaş'ın unutulmaz Liverpool maçında attığı o unutulmaz şutu hatırlarsınız, direkten dönen. Ricardo Quaresma, Beşiktaşlı taraftarların kalbinde yer bulmuş çok önemli bir isim. Atiba Hutchinson mı? Ryan Babel mi?